Ula her yerde beni arıyorsun. Sıkıldım. Dedim ki biraz da Esme'yi ara.
Taşacak Bu Deniz yeni bölümde neler olacak? Şerif Esme'yi kaçırdıktan sonra neler yaşanacak? Adil ve Esme Eleni olayını öğrenecekler mi? Eleni Trabzon'a geri döndükten sonra neler yaşanacak? Eleni ile Oruç evlenecek mi? Taşacak Bu Deniz dizimizden kimler ayrılıyor? Taşacak Bu Deniz dizimize kimler katılıyor? Taşacak Bu Deniz dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Esme'nin ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Esme'nin Taşacak Bu Deniz dizimizden ayrılmasını istemiyor. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde en çok merak edilen konulardan birisi de Oruç ile Sevcan'ın evlenip evlenmeyeceği.
Son bölümün son sanrand sirin FRTN Orusa gerçekleri anlatacak patlama gerçekleşmişti.
Dizimizin yeni bölümlerinde Oruç, Sevcan'ın Eleni'yi denize attığını öğrendikten sonra Sevcan'la evlenmekten vazgeçecek ve bu olay kapanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde ise bu olay ortaya çıktıktan sonra Eleni ve Oruç arasındaki yakınlaşma başlayacak ve birkaç bölüm sonra beklenilen olay gerçekleşecek ve Oruç ile Eleni evliliği olacak. Bu olay gerçekleştikten sonra Fırtına ve Koçar aileleri arasında kısa süreli bir barış anlaşması olacak. Oruç ile Eleni arasında güzel olaylar yaşanacak.
Son bölüm d'Eleni, Orusa AKN itiraf etmişti.
Birkaç bölüm sonra Oruç da benzer şekilde Eleni'ye aşkını itiraf edecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin 9. Son bölümü bittikten sonra dizimizin 10. Yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Adil her yerde Şerif'i arayacak ama Şerif'in yapacağı sürpriz bir hamleyle olaylar daha da kötü bir noktaya gidecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde Adil ile Şerif arasındaki savaş daha da büyüyecek. Bu savaşta çok kan dökülecek. Adil, Şerif'in işini bitirmek için hamleler yapacak ama Şerif'in yapacağı sinsi oyunlardan sonra Adil çok zor durumlara düşecek. Dizimizin yeni bölümlerinde sürpriz vedalar gerçekleşecek. Ve dizimize yepyeni karakterler katılmaya devam edecek. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti ve Eleni Trabzon'a geri döndü. Eleni'nin geri dönmesiyle birlikte sürpriz olaylar yaşanacak. Eleni'nin diziden kesinlikle ayrılmayacağını ve sezon sonuna kadar dizimizde olmaya devam edeceğini sizlere söylemiştik. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde Eleni ve Oruç arasında çok güzel olaylar yaşanacak.
Hatta dizimizin ilerleyen bölümlerinde çok büyük bir evlilik de gerçekleşecek. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde Eleni'nin yaşayacağı olaylar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Bir tarafta Esme'nin düşeceği zor durumlar. Diğer tarafta ise Eleni'nin yapacakları dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman Esme'nin patlamadan sonra bir şey olmadığını ama devamında Şerif'in Esme'yi kaçırdığını görüyoruz. Bu olay gerçekleştikten sonra Adil her yerde Şerif'i arayacak ama bulamayacak. Önümüzdeki bölümlerde Adil ve Şerif karşılaşmasından sonra Adil, Şerif tarafından vurulacak. Bu olay yaşandıktan sonra hem Esme hem de Eleni çok zor durumlara düşecekler. Adil ölümle burun buruna gelecek ama Adil'e de bir şey olmayacak. Şerif kaçak durumda olmaya devam edecek ama dizimizin yeni bölümlerinde Oruç'un alacağı bir karar doğrultusunda savaş biraz da olsa bitecek ve sular durulacak. Ama dizimizin yeni bölümlerinde Şerif'in yapacağı kötülükler devam edecek. Şerif İlave'yi tuzağa düşürdü ama bu olaydan sonra İlave'ye bir şey olmayacak. İlave dizide olmaya devam edecek. İlave son anda kurtulacak. İlave'nin kurtulmasıyla birlikte tüm olaylar da açığa çıkacak.
İlave gerçekleri anlatacak.
Gerçekleri anlattıktan sonra Eleni ile ilgili tüm olaylar artık ortaya çıkacak. Adil de gerçekleri öğrenecek ve dizimizin ilerleyen bölümlerinde Adil, Esme ve Eleni kavuşması gerçekleşecek. Eleni bu olayları öğrendikten sonra bunun hesabını sormak isteyecek ve Eleni'nin yapacakları da tüm olayları farklı bir noktaya götürecek. Aslında Eleni de kaçırılacak dizimizin ilerleyen bölümlerinde. Eleni'nin kaçırılmasıyla birlikte Oruç ve Şerif de karşı karşıya gelecek. Adil ve Esme evlenecekler Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümlerinde. Bu olay çok güzel bir şekilde gerçekleşecek. Tüm olaylar durulduktan sonra Adil ile Esme kavuşması gerçekleşecek ve ikili evlenecek. Adil ile Esme evlendikten sonra çok farklı olaylar yaşanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde diziye yeni düşman bir aile katılacak. Bu düşman ailenin gelmesiyle birlikte Adil ve sevdikleri için çok zor durumlar yaşanacak. Dizimize yeni katılacak aile çok kötü bir aile olacak ve sürekli Adil'le ailesine darbe vurmak isteyecekler. Dizi bu hafta Uzak Şehir dizisini geçerek haftanın ve diziler arasında en çok izlenen dizi olma başarısını elde etti. Taşacak Bu Deniz dizimizin son bölümünde reytingleri uçtu ve çok yükseldi. Taşacak Bu Deniz dizimiz yayınlanan 9.
Son bölüm de 15.
89 reyting puan alarak hem cuma akşamının hem de haftanın en çok izlenen dizisi olma başarısını elde etti. Taşacak Bu Deniz dizisinin reytinglerde ilk sıralarda olmasını ve uzunca yıllar devam etmesini isteyenler, videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilirler. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.